Bakın son 10 yılda Türkiye nereden nereye geldi? Şu grafiğe ne olur dikkatlice bakın. Servet farkına bakar mısınız? Türkiye'de iki kişiden biri toplam zenginliğin sadece %2.8'ini alıyor. Yani dilime bakın, %2.8'ini toplumun yarısı alıyor. Yarısı. En yoksul, en alttakilerin payı %2.8. Peki en alttakiler dediğimiz toplumun ne kadarlık bir kesimini temsil ediyor biliyor musunuz? Tam yarısını. Bu ülkede, Türkiye'de iki kişiden biri zenginliğin 2.8'ini alıyor. %1'lik bir kesim var. En tepede %1'lik kesim. Onlar 35.1'ini alıyor. Adaletsizlik, eşitlik, vahşet, zulüm derken bunu söylüyoruz. Bakıyorum %10'luk bir kesim ve bu son 10 yılda ortaya çıkan tablo Türkiye'nin zenginliğinin 68.4'ünü alıyor. Adaletsizliğe bakar mısınız? Ve bu nereden kusuyor kendini? Sokak röportajlarına bakın. Buyurun beyefendi.
Aç geziyoruz. Yemin ederim aç geziyoruz. Ben şu an açım. Esnaf adamım. Yıllarımı esnaflıkta geçirmişim. Çok da dürüst bir esnafım. Devlete bir vergi borcum yok. Bir şey. Geçinemiyoruz efendim. Hiçbir şekilde geçinemiyoruz. Battık yani, komple battık. Benim kardeşim toplanın kendi aranızda ya. Bu halk ne yiyor ne içiyor, yazık günah değil mi ya? Yol parası veremiyoruz, yol parası. Yol parası veremiyorum. Benim çocuğum 13 yaşında ya. Harçlık veremiyorum. Harçlık veremiyorum. Dün ablamdan 800 lira borç aldım efendim. Ablamdan aldım. Esnaf adamım. Girin E-Devletime, TC kimlik numaramı. Kaç sene esnaflık yapmışım. Sürünüyorum.
Ya adam ağlıyor. Burada bakın bir yere bağlamak istiyorum. Bir insan, bir esnaf, ben metrobüse karta para atamıyorum, annemden 800 lira aldım, çocuğuma harçlık veremiyorum diyorsa. Pazardaki kadınlar, bakın dinleyin, kadın pazarda ne söylüyor?
10 tane yumurta aldım 100 lira.
Anam tanesi 10 lira.
Evet.
Yanlışlıkla elinden düştü 10 lira düştü.
Hayır, ben de bir tek bunu aldım. Ha, Bak durum, bir dakika, durumum kötü değil, asla seni kandıramam burada.
Maşraba almış. Türk kadını maşraba alıyor.
Alabilecek durumdayım. Hayır, ben şu anda bunu aldım gidiyorum. Sinirliyim ama gidiyorum. Bir maydanoz 20 lira olur mu ya? Bir maydanoz 20 lira.
Hangi kanal o?
Komünist gelsin ahlaklı olsun.
Evet. Önce
Bak komünist olsun ahlak. Evet. Bak namaz kılıp beni kandıracağına ahlaklı komünist yönetsin ama çalmaz. Benim oğlum 29 yaşında her gece beddua ediyor. İlk dönem verdim, elin kırılsın geleceğimi çaldın diyor. Bak aynen böyle. Bir de yavrum var, başka da çocuğum yok, bir oğlum var.
Bakın arka arkaya vereceğim. Avukat Buse Aydemir. Lütfen kulak verin.
Ülkeye bak. Sevgi evinde sevgi yok, huzur evinde huzur yok. Adalet sarayında zaten adalet yok. Antalya Sevgi Evi'nde 5 aylık Arda bebek yatak ve beşik arasındaki boşlukta boğularak can verdi. Ve daha acısı ne biliyor musunuz? 4 saat boyunca bu bebeğin yanına hiç kimse uğramamış. 4 saat boyunca 5 aylık bebeğin yanına hiç kimse uğramamış. Ülkede ölüyorsun, kimsenin haberi olmuyor.
Sevgi evinde sevgi yok, huzur evinde huzur yok, Adalet Sarayı'nda adalet yok. 385 tane Adalet Sarayı yapmışsın, 116'dan daha yapacaksın. Adalet Sarayı adı, içinde adalet yok. Hukuk yok. Ağzını açtığın anda, itirazını yükselttiğin anda seni paketleyeceklerini biliyorsun. Bugün o polis memuru kalkıp APO ile ilgili kardeşim son sözü Türk milleti söyler diye çıkıp konuşurken gemileri yakıyor. Biliyor ki yani ekmeğini kaybedecek. Evine ekmek götüremeyecek. Geleceğini yakıyor adam. Bak geleceğini yakıyor diyorum. Bugün Türkiye'de her yerinde böylesine bir isyan dalgası varsa, insanlar artık yeter diye bağırıyorsa lütfen buna kulak verin.